Onlarca öğretmene gözaltı. Tutuklu polisi oğlunun cenazesine göndermediler. yirmi bir T R T çalışanı için on beş yıl hapis istemi. Günün haberleri başlıyor. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, T R T'de görev yaparken ihraç edilen yirmi bir kişi hakkındaki iddianameyi tutukluluk halleri birinci yılını doldururken açıkladı. Savcının açık kaynak araştırmasına göre diyerek sadece çeşitli medya sitelerinde çıkan haber küpürlerini delil olarak gösterdiği iddianamede başka bir delil bulunmadığı ortaya çıktı. Ankara yirmi üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde açılan davanın iddianamesinde T R T Haber ve Spor Dairesi Başkan Yardımcısı ve T R T Haber Kanal Koordinatörü Ahmet Böken'in de aralarında olduğu yirmi bir kişi hakkında yedi buçuk yıldan on beş yıla kadar hapis isteniyor. OHAL kararnameleriyle kapatılan özel okul ve dershane çalışanı seksen bir kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Gülen cemaatine hedef alan soruşturma kapsamında başlatılan operasyonlarda on üç ilde yirmi sekiz öğretmen gözaltına alındı. Muğla'da görevliyken OHAL kararnamesiyle mesleğinden ihraç edilen ve tutuklanan polis memuru, trafik kazasında hayatını kaybeden küçük oğlunun cenazesine gönderilmedi. Adalet Bakanlığı son görevini yapmak isteyen acılı babaya cenaze izni vermedi. Acılı aile, vefat eden çocuklarını babası olmadan gözyaşları içinde ebediyete uğurladı. Cumhuriyet Gazetesi davasının ikinci duruşmasında gazetenin genel yayın yönetmeni Murat Sabuncu savunmasını yaptı. Türkiye'de bağımsız gazeteciliğin bedeli tutuklanmak, cezaevine konmak ve savunma için dokuz ay beklemek diyen Sabuncu, benim hiç MASAK raporum yok ama savcı zengin göstersin diye iddianameye MASAK raporu da var diye eklemiş. Olmayan raporun üç tanığı da Cumhuriyet Gazetesi'nden. Çok utandım sözlerini kullandı. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın S dört yüz füzelerinin satışı ile ilgili Rusya ile imzaların atıldığı yönündeki açıklaması hakkında yorum yapamayacağını söyledi. Amerikan Genelkurmay Başkanı Joseph Dunford da Türkiye'nin Rusya'dan S dört yüz hava savunma sistemi satın aldığına dair haberlerin gerçeği yansıtmadığını, bunun hayata geçmesi halinde ise Amerika için endişe kaynağı olacağının altını çizmişti. Katar'a ambargo uygulayan Suudi Arabistan, Mısır, Bahreyn ve Birleşik Arap Emirlikleri daha önce açıkladıkları terör listesine dokuz kurum ve dokuz kişiyi daha ekledi. Katar'a abluka uygulayan dört ülke, ilişkilerin düzeltilmesi için Doha yönetimine on üç maddelik bir talep listesi sunmuş, Katar ise uluslararası hukuka aykırı hiçbir talebin kabul edilmeyeceğini açıklamıştı. Yeni ambargo listesinin Erdoğan'ın bölgeye yaptığı ziyaretlerin ardından gelmesi dikkat çekti.